Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Aydın, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam. Bu arada pozisyonlara bakıyor musunuz şu an Fenerbahçe maçında? Bir pozisyon var.
Şimdi tabii hatlar karışıyor. Bir öbür maç, bir öbür maç, maçları böyle değiştirdikçe.
Yok şöyle hocam, Gökhan'ın sarı kart gördüğü bir pozisyon var ya burada, aman kırmızı olur mu falan diye çok yok.
Onu göremedim ama Vedat Muriç'in pozisyonu
Tamam yok, ben çok çok iddialı değil. Vedat Muriç'in atılması doğru karar mı hocam ve doğruysa neden?
kesinlikle doğru karar. Net.
Buyurun.
Tartışmasız çünkü orada oyuncu, hatırlar mısın? Şey gibi değil. Yani ben bir Mehmet kimdi? Ozan Tufan'ın bir kırmızı kart gördüğü pozisyon vardı.
Ozan doğru kırmızı kart görmüştü, evet.
Ben demiştim ki bana göre kırmızı değil. Orada topla mücadele ederken rakibinin arka tendona basıyor gibi görünüyor. Bu dedim yanıltır. Buradaki durum farklı. Burada ciddi faullü oyun var. Çok net. Vedat Muriç kasten ve bilerek rakibinin tendonunu arkadan ciddi faullü hareket yapıyor ve bunun karşılığı kırmızı kart.
Bu arada Başakşehir pozisyonunda bir penaltı pozisyonu var.
Hakemin bunu görüp vermesi gereken VAR'dan gelen uyarıyla verdi. Ama sonuçta doğru karar Vedat Muriç'in atılması.
Net karar diyorsunuz. Yani burada itiraz edilecek bir şey yok diyorsunuz.
Net karar tabii. Tabii net karar. Net karar, evet.